Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Lenovo Tab P on bir Plus işte kaç yılında e, alınır işte yıl vesaire. E, onları niye çekiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü örneğin e, tablet dışında alın, e, örneğin bu tableti kullananlarınız vardır. Arkadaşlar ben çok memnun olduğum için e, bu videoları paylaşıyorum. Bir de e, eğer tablet almaya e, kararsızsanız falan e, bu yüzden bu gibi videolar çekiyorum. Arkadaşlar işte böyle vesaire videolar e, size yararlı olabilir arkadaşlar. Bu yüzden ben çekiyorum. Arkadaşlar bu arada benim kull-, e, ben severek kullanıyorum arkadaşlar. Yani güzel. Arkadaşlar e, donma kasması eğer olursa kesinlikle tamire götürün tableti. Arkadaşlar çünkü biz öyle götürdük, yaptılar. E, donma ve kasması yok, çok iyi oynuyor maşallah. P U B G'de falan altmış F P S veriyor. Evet, ben bir kere oynamıştım. E, o yüzden biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunun gibi. Arkadaşlar işte neden çıkıyorsun falan demeyin diye e, ben bu şey arkadaşlar e, arkadaşlar hem hem sizin için iyi bir içerik yapıyorum. E, buradan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Muah. Görüşürüz. Yarın o, o yarın e, Lenovo Tab P on bir Plus iki bin yirmi dörtte alınır mı videosunu çekeceğim. E, onu izleyin. Tamam mı arkadaşlar? Bay bay. Yarın görüşürüz.